Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. 12. evinizde bir yeni ay deneyimliyorsunuz. Yine size canım aslanlar, güzel aslanlar <laughs> diyeceğim. Çünkü hakikaten bu 12. ev temaları sizi epeyce bir yordu. İşte bu son sıkıntı, son stres gibi geliyor. Dişinizle ilgili, cildinizle ilgili veya genel sağlığınızla ilgili bir takım sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Bazılarınız işinden olmuş veya işiyle ilgili sıkıntılar yaşıyor olabilir. Bu hafta artık dananın kuyruğu kopuyor. Haftaya zaten iş ve sağlıkla ilgili çok net, keskin dönüşümlerle başlıyorsunuz. Öyle anlatayım. Nasıl daha yumuşak <laughs> anlatırım diye düşünüyorum. Evet, bir takım arkanızdan dönen oyunlar ortaya çıkabilir. Bir takım dedikodularla yüzleşebilirsiniz. Bazılarınız işini bırakmak zorunda kalabilir. Bazılarınız sağlığıyla ilgili bir takım krizler deneyimleyebilir. Ama hemen akabinde Ay Aslan Burcu'na, ondan sonra da Güneş Aslan Burcu'na geçecek. Ağustos sizin zafer zamanınız, aydınlanma zamanınız, parlama zamanınız ama önce sizin de hayatınızda kapatılması gereken sayfalar ve cesaretle artık güle güle denmesi gereken insanlar, işler ya da koşullar var. Sağlığınıza odaklanacaksınız artık. Birebir kendinize odaklanacaksınız. Güneş gibi parlama zamanınız geldi. Kimileriniz seyahatler aracılığıyla keyiflenecek. Kimileriniz hukuki konularını çözme cesareti gösterecek. Kimileriniz uzak bir yere yerleşme kararı alacak Ağustos ayı içerisinde. Kimileriniz ilişkileriyle ilgili netleşecekler. Evlilik kararı veya kendini yoran ilişkiyle ilgili ayrılık kararı alabilecekler. Bu ay sizin için çok verimli, gücünüzü, cesaretinizi arttıracak, sizi parlatacak bir ay. Ama dediğim gibi öncesinde bazı hesapların kapatılması lazım. Yine bu hafta Merkür'ün Uranüs'le olan uyumu, sağlığınızla ilgili ya da işinizle ilgili ne kadar problem yaşasanız da umutlu gelişmelerin, bir takım güzel sonuçların da olabileceğine veya beklediğiniz, ya Allah'ım ne olur şu olsun dediğiniz şeylerle ilgili güzel haberler alabileceğinize de işaret ediyor. Ve yine söylediğim gibi Güneş'in Aslan Burcu'na geçmesi gücü biraz da sizin elinize kaydıracak. Bu ay ne yaparsanız kârdır. Bu ay yaptığınız tüm işlerinizle ilgili önümüzdeki 6-7 aylık süreçte çok güzel başarılar elde edeceksiniz. Adeta sizin için tohum ekme, vazgeçmeme, cesaret etme, güçlenme ve parıldama zamanı sevgili aslanlar. Sağlığınıza dikkat edin, psikolojinize dikkat edin, gizli düşmanlarınıza prim vermeyin, dedikoduların arkasına düşmeyin. Sadece gücünüzü ve cesaretinizi içinizde tutun. Pazartesi özellikle sağlık ve psikolojik sağlıkla ilgili konularda dikkat etmeniz gerekiyor. Kimseye uymayın. Eğer imkanınız varsa dinlenmeye gayret edin. Pazartesi hele bir atlatın, sonrası daha iyi olur diye ümit ediyorum. Sevgiler.